Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız bu şekilde bebe mavisi bir yazma. İçerisinde lila çiçeklerimiz var. Çok harika, çok güzel bir yazmamız var. Bunun kenarına da biraz bizim zamanımızı alacak ama böyle kalıp gibi duracak bir model başlayacağız inşallah. Bu yazmamıza da çok yakışacağını düşündüm. Buradaki renklerimi hazırladım. Bunlar bizim için yeterli olacak. Yapacağımız modelimizde ufak bir artırma işlemimiz var. Kenar artırması olan bir model. Onun haricinde diğer kısımlarında artırması veya sık iğnesi olan bir model değil. Yazmam Cenk'miş. Cenk'in desenli yazmalarından. Şöyle bunu hep markalarını başta videoların başında göstermek istiyorum. Çünkü bazen yorumlarda soruyorsunuz bu yazmanın markası ne diye. Ben o anda hatırlayamıyorum. Ya Cenk'tir ya Reyhan'dır yazıp geçiyorum. Çünkü tek tek hatırlayamıyorum hepsini ama başlangıçta göstermeye çalışıyorum. Lila rengim var. Açık lila. Leylak markası. Numarası da 105. Sarım var. Altın Başak 650. Çok kullanıyorum zaten açık sarı olarak bunu çok kullandım. Böyle bir rengim var. Bu su yeşili ya da mint yeşili denilen bir yeşil galiba. Bu da çizmeli marka 324. Bu senenin en moda olan renklerinden birisiydi. Bütün yazmalarda hemen hemen karşımızdaydı bu. Bir de yeşilim var. Çizmeli marka 904 bunun da numarası. Yeşilim de şöyle. Şimdi hemen ben zürafalarımı hazırlayayım yeşille. Modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, ara modelimle başladım ben. Şöyle iki tane geldim. Üçlü pırpırlar yaptım. Bir tane de sizinle birlikte yapalım. Bir tane gözeme yan tarafa geldim. Buna geri dönüyorum. Ve buraya hemen 3 tane çok büyük olmayacak şöyle küçük küçük pırpırlar yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptıktan sonra yan tarafa doğru geliyorum. Aşağıya doğru indim. Şimdi buradan hemen modelimiz için boşluğumuzu bırakacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5.
5 taneyi yaptıktan sonra bir tanesini boş bırakıyorum ve diğerine geçtim. Bir köprü oluşturdum burada. Bunun içerisine geri dönüş yapıyorum. Düğümümü sol tarafa doğru aldım. Buradan şöyle 3 tane pırpır yapacağım. Çok da büyük değil. 1, 2 ve 3. Şimdi şuradaki pırpırıma batarak ipimi bu tarafa doğru alıyorum. Bu kenar uca aldım ipimi. Hemen buradan 2 ve 1 yapacağım. Burada minik bir yaprağımız olacak şöyle. 1, 2, 2 kaldı zaten hemen. Tekrar ipimi atlatıyorum. Buradaki yaprağımız öyle yapımı zor bir yaprak değil yani. Hemen çabucak biten bir yaprak. Şöyle üst kısmına da çıktım. En üst kısma şöyle çıktım hanımlar. Buradan kesiyorum. Yazmayı şöyle elimle çevireceğim. Ve şuradan aynı yapraktan bir tane de bu uca başlayacağım. 3 tane şöyle pırpırla. 1, 2 ve 3. Buradaki pırpırlarımı görüyorsunuz. Yani çok büyük değil. Ama hafif gene uzun yani. Gene ipimi başa aldım. Eksiltme işlemlerini yaptım. Yandakilere batıyorum. Tekrar başa aldım. Bir kalınca da şöyle bunun en tepesine şöyle çıkıyorum hanımlar. Ve sıkıca düğümlüyorum. Yaprağımı da yukarıya doğru kaldırdım ve buradan kesiyorum. Bunu da en dipten alayım. Bu iki tane yaprağımızın orta kısmına başlayacağız modelimizi. Şimdi buradan tekrar yeşilimizi devam edeceğiz. Şimdi böyle buradan hemen başlayalım. Dip noktasından şöyle ipimi tutturdum. Buradan 5 tane gözleme ilerlemiştik. Gene aynı şekilde 5 tane zürafamızı yapalım. 1, 2, 3, 4, <clears throat> 5. Altıncıya tekrar ara modelim için geri döneceğim. Buraya 3 tane pırpır yapıp devam edeceğim hanımlar. Şunu da gene arkasından keseceğim. Evet, ben burayı bir tamamlayayım. Zeminimizi tamamlayayım. Şöyle lilamızla devam edelim. Evet, tabanlarımı şöyle hazırladım. Bir tane daha şuraya modelimizi yapacağız inşallah. Aralarını 5 tane bıraktım hanımlar kısmımızı. Şimdi şuradan başlayacağız. Ortada böyle bir boşluğumuz vardı ya, oradan <clears throat> şöyle ipimizi tutturalım. Sıkıca tutturdum. Buraya hemen bir tane şöyle küçük bir pırpırla başladım. Bu pırpırın üzerine çıkacağım. Bir tane daha buraya minik bir pırpırla başlayacağım. Şöyle, yani burada zincir işi yapmış olduk. İkinci pırpırımı da buraya yaptım. Bunun içerisine geçiş yapıp şimdi buraya 3 tane pırpır yapacağım. Bunlar büyük olmayacak. Şimdiki yapacaklarım artık sadece iğnemin geçebileceği büyüklükte olacak. 1, 2 ve 3. Şöyle göstereyim ben şimdi size bir. Bakın bu şekilde. 3 tane pırpırım var. İpimi atlatıyorum. Kenara artırmaları yaparak devam edeceğiz modelimize. Şöyle ipimi tam üzerinden geçecek şekilde atlattım. Kenardakileri batarak artırma yapacağım. Bir yandakine geliyorum. Ve bir yandakine. Sayım şimdi 3 oldu. Bu kenardakine tekrar batacağım ve sayım 4 olacak.
Şimdi tekrar atlatıyorum. Atlatırken böyle destekli atlatıyorum ki buradaki ip kısmım, yani üzerinden atlattığım ip kısmımda bolluk ya da darlık olmayacak. Kenardaki gözlemeleri bata bata artırma işlemini yaparak devam edip gideceğim. Buradaki sayım 7 olana kadar ben burayı artıracağım hanımlar. Bunu yaparken şu kenarlardaki gözlemelerimiz kesinlikle büyük olmayacak. Büyük olursa eğer modelimiz yamuk gider. Bakın böyle. Ben buraları şimdi kendim yapayım. Çünkü videomuz çok uzun olur o zaman. Burası uzun sürecek. Biraz daha yapacağımız işlemlerimiz de var. Burayı sadece kenar artırması yaparak 7'ye kadar ilerleyeceğim. Şu anda sayım 5. Evet. Sayım 7 oldu bakın. 2, 4, 6, 7. 7'ye kadar sadece kenarlarda arttırma yaptım. Şimdi tekrar ipimi başa alıyorum. Bu şekilde başa aldım. Artık eksiltme işlemleri yapacağım. Hemen yandakine batıyorum. Yani kenardakine tekrar batmıyorum. Hemen yandakine batıp bu şekilde devam edip gideceğim. Burayı da sayım bir kalana kadar devam edeceğim. Şöyle bir sıra daha birlikte gidelim. Gene gerisini ben tamamlayayım. Bu modeller bozulacak modeller değil kesinlikle. Çünkü buraları küçücük küçücük gözlemelerle hazırlıyoruz. Onun için de kesinlikle bozulmaz. Ütüsü de o kadar kolay olur ki. Zaten biraz ilerleyince göstereceğim elimizde. Şu anda bile böyle ütülü gibi duran modeller. Tekrar başa alıyorum. Bir de hanımlar ben burada bakın bazı arkadaşların dikkatini çekiyor. Tek doluyorum iğneye ipimi. Bu tarz modellerde çok küçük gözlemelerle yapacaksam eğer yukarı kısmını tek doluyorum. Çünkü iki kez doladığınızda düğümler daha büyüyecek ya. Burada zarif durmasını istediğim için tek doluyorum. Ben şimdi burası bir kalana kadar burayı devam edeyim.
Evet, bakın. Bir kalana kadar eksilttim. Eksiltme işlemlerini yaptım. Şimdi burada şu tepeye doğru çıkıyorum bir kalan yere ve buraya iki tane zincir işi yapacağım. Büyük değil, yine böyle minik minik yapalım. Pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Gene bir pırpır daha yapıyorum. Yukarıya doğru çıkıp buradan tekrar 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Şu dip noktasındaki ne de keselim. Hemen. Evet, gene lila ile devam edeceğiz. Evet, şimdi şurada tam artırma noktasının olduğu yerde 7. Gözlememiz vardı ya, 7.ye gelmiştik. Tam oradan tekrar ipimi tutturdum. 2 tane buraya gene zincir işi yapacağım. Ve üçlü pırpır yapıp burayı da keseceğim. 1, birinci zincirim, pırpır yapıp yukarıya doğru çıktım yani. İkincisi ve 3 tane de şimdi buraya pırpır yapacağım. 2 ve 3. Bunu da en dipten alabiliriz zaten. Alttan getiriyoruz onu. Ekleme yerimiz de belli değil. Kendiliğinden yapılmış gibi durur ön ve arka kısmı. Evet, şimdi de buradan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü gözlememin olduğu yere tekrar aynı işlemi yapacağım. 1, 2, 3.
İki tane zincir işi yapıp tepesine de 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle de kaldırayım. Yönü belli olsun. Bunları yaptıktan sonra şöyle şu tarafa şu tarafa kaldırıyoruz ki hani böyle belli bir yön kazansın. Şimdi şöyle elimde ben bunu ters çevireceğim hanımlar. Burada yaptığımın aynısını şu iki taneyi şu karşısına yapacağım. Hemen tam karşılarına aynısını devam edeceğim. Evet, bakın hanımlar, diğer kısımlarını da tamamladım. Diğer tarafını da. Dediğim gibi henüz ütü yapmadım ama böyle ütülü gibi duran bir model. Şimdi şurada bir tane gözlememiz var. Şu orta kısımda atlatmıştık ki bir tane gözlememiz vardı. Ona pırpır yapacağız ama bu defa yukarısıyla uyumlu olsun diye önce bir tane şöyle gözleme yapacağım ben buraya. Pırpır yapacağım. Minik bir pırpır. Şöyle minik bir pırpır yapıyorum önce. Daha sonra yukarısına çıkıp 3 tane pırpırı buraya yapıyorum. Şu kısımlarda daha uyumlu olsun diye bu defa modelimizi böyle yapalım. Şöyle 3 tane buraya pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Şöyle. Buradan kesiyorum. Bunu da buradan aldım. Şöyle yukarıya doğru da kaldırdım. Bakın. Yapraklarımıza da mani olmuyor. Görüntü olarak onları da engellemiyor. Bu şekilde tamamladım. Şunu da ben tamamlamıştım. Aralarımız da böyle gayet iyi gibi oldu. Sık yapılmasını isteyen arkadaşlarım için yazmanın içerisindeki duruşuna da gene bakalım. Evet hanımlar, bakın.
Çok çok güzel bir model gerçekten. Hiç ütü bile gerektirmiyor yaparken. Tabii ki bu iplerle yaptığınız zaman sabunlu bir tülbentle ütülerseniz o zaman bir daha asla bozulmaz. Bunu ben genellikle ara ara söylüyorum. Ama elinizde yaparken böyle ütülü gibi durduğu için ütü bile gerektirmiyor dedim. Çok güzel bir model oldu gerçekten. Tam böyle bence çeyizlik bir model. Bu sıklıkla devam ederseniz de dolu dolu duracak bir model. Yazmanızın kenarında böyle dökülür yani bu modeller böyle. Aralarına 5 tane bıraktım. Devam ediyor olsaydım gene bu şekilde devam edebilirdim. Açmak isteyen arkadaşlarım açabilirler ama daha fazla sıklaştırmayın. O zaman birbirini boğar zaten modeller. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Bakın çok yakından göstereyim. Biz buraları teker teker yaptık ya. Şuraları. Burası ön tarafı. Burası da arka yüzü. Ön tarafından da arka yüzünden de kesinlikle ip artığımız yok. İpleri eklediğimiz yerler kesinlikle belli değil. Bu fiyatı etkiliyor tabii. Fiyatları etkileyen şeylerden en önemlilerinden birisi ip ekleme yerlerinin belli olmaması. Hem belli olmayacak hem de mesela sağlam olması. Şöyle bebe mavisinin üzerinde duruşu. Yazmamın üzerinde. Eğer ben devam ediyor olsaydım bu iki rengi yapardım yazmamın içerisine uygun olarak. Bir de şu zemindeki rengi şuraya şöyle zemindeki renkten de yapmak isterdim. Bebe mavisinden de şu modeli bebe mavisinden de yapıp böyle devam edip gitmek isterdim. Burası yazmamın ön yüzü hanımlar. Bu sıklıkta yapıyor olsaydım eğer ben bu modeli aşağı yukarı 450 TL civarında yapabilirdim. Dediğim gibi biraz böyle dikkat ederek ve zamanımızı alacak bir model. Dikkat ederek yapmamız gereken ve zamanımızı da biraz alacak bir model. Şöyle yazmam çok güzel bir yazma. Çok seviyorum, çok beğeniyorum bu yazmayı gerçekten. Bebe mavisinin üzerine böyle lilalarla, sarılarla ve yeşillerle hazırlanmış. Böyle şuraları özellikle fırça izi gibi yapılmış şu çiçekleri. Fırçayla hazırlanmış gibi bir görüntüsü var gördüğünüzde. Yazmamın içerisindeki duruşunu da göstereyim. Bakın yazmamızın içerisinde de böyle bu şekilde.
Çok uyumlu bir model oldu gerçekten. Yeni başlayan arkadaşlarımın belki zorlanacağı tek nokta artırma olabilir. Artırmalarda da neye dikkat edilmesi gerektiğini zaten videonun içerisinde ben detaylı bir şekilde söylemeye çalıştım. Onlara dikkat ederseniz de yeni başlayan arkadaşlarım da gayet rahatlıkla bu modeli yapabilirler hanımlar. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beğeneceğini, seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hepinize kolaylıklar dilerim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.